Bu bizim tarağın, skalopun, skalop da denir aynı zamanda.
Evet.
Bizim sularımızda da çok çıkar bu ürün. Fakat bu Norveç'ten ithal bir ürün. Taze olarak çıkıyor.
Bu kadar büyüğü çıkıyor mu bizde?
Bunlar yaklaşık 10-11 santimlik. Bunların 15-16 santimlik olanları da var. Büyüklük arttıkça ürünün içerisinden çıkan et verimi de artıyor bu üründe. Ve şefim hani tüketimini taze olarak da tüketildiği gibi sotelenip fırında çeşitli peynirlerle lezzetlendirilerek de tüketilme şansı var. Özel bir ürün. Kabukları da çok değerlidir aynı zamanda. Artı artı bu ürünün kabuklu şekliyle dünyada satılması çok mümkün olan bir ürün değil. Yani kabuklu temin etmeniz bizde haftada bir gün, şu anlık satılması mümkün.
Bizde satılıyor mu? Bizde satılabiliyor mu?
İlerleyen zamanlarda da akvaryumlarımıza oluşturacağımız tavalarla beraber taze olarak da satışını yapacağız bu ürünü.
Çok güzel. Fikret Bey, siz bu ürünü herhalde dünya mutfaklarında çok kullandınız.
Sürekli bulunacak bir ürün.
Tabii çok kullanılır.
Burada da kullanıyorsunuz.
Kullanıyorum. <clears throat> Genelde deniz mahsulleri, pilavı, çorbası, yemeği, tavası. Ama aynı zamanda biz bunun dolmasını da yapıyoruz Portekiz'de.
Oo, enteresan.
Türkiye'de de bunu Evet.
Dolmasını sizden bekliyoruz o zaman Fikret Bey.
İnşallah. İçini çıkarıp işledikten sonra dolduruyoruz. Hafif kapatıyoruz.
Kapatıyorsunuz.
Piştikten sonra açıyoruz.
Sunuyoruz.
Evet.
Bunlar karideslerimiz boy boy, kabuklu dediğimiz karidesler. Bunlar da ithal geliyor. Hindistan ya da Endonezya'dan geliyor genelde. Burada satışa sunuyoruz.
Her birisi aşağı yukarı 100 gram kadar var galiba, değil mi?
Var, var. Bunlar 2-4, 4-6, 6-8, 8, 21-30, 16-20 gibi kalibreleri söz konusu satılıyor.
Kalibrelerle satılıyor, evet.
Bunlar istiridyelerimiz. Bunlar da yurt dışına ithal geliyor.
Yeni Zelanda'dan, evet.
Evet. Bunlar kılıç dilim. Bunları biz kendimiz üretiyoruz burada.
Bizim kılıcımız değil mi?
Kendi kılıcımız bu. Dilim haline getirip vakumlayıp satıyoruz burada.
Kendi kılıcımız.
Şunlar karideslerimiz. Bunlar %100.
Bunlar yerli karidesler Bunlar da
Bunlar da ithal karides. Bunlar da yurt dışından geliyor. %100 bizim malımız bu da. Endonezya'dan ithal ediyoruz bunları. Sıfır gleze 1 kiloda 1 kilo karides almak mümkün.
Dülger, ha, çirkinliğinden
Dülger.
Burada dülger diyorlar ama herhalde siz Avrupa'da ne diyorsunuz ona?
Hocam şimdi <clears throat> İspanyolların, Portekizlerin bir deyimiyle peşgalo.
Beşkalı.
Horuza benzetirler. Peşgalo. İngilizlerin de deyimiyle John Down. John Down.
Candan.
Evet.
Peki bu diğer şu balık nedir? Lagos mu bu da?
Laos. Onunla
Laos.
Evet.
beraber aynıdır.
Laos.
Levrek.
Bunlar da yurt dışından geliyor, ithal.
Lagoslar da
İthal, yurt dışından geliyor. Nereden geliyor bunlar? Senegal'den.
Bunlar. Bunlar mı Senegal'de?
Senegal, evet. Laoslar Senegal.
4, 6, 7 parça.
Evet. Aşağı yukarı 180-200 gramlık parçalardır. Bir dilim bir kişiye yetecektir.
Tam porsiyon, tam porsiyon.
Tam porsiyondur. Aynen öyle.
Sagun gruba dahil Marines firmasının genel müdürü Sayın Necmi Tekin bize faaliyetleri hakkında bilgiler veriyor. Buyurun efendim. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Firması 60 yıllık bir geçmişi olan bir firmadır. Kemal Balıkçılık adı altında ilk başlanan bir firmadır. Ardından Marines firması kurulmuştur. Marines firması ile birlikte yurt içindeki restoran, market ve otel catering kanatlarına ürün sevkiyatı yapmaktayız. Türkiye genelinde 29 tane distribütörümüz mevcuttur. Bu distribütörlerle birlikte Türkiye'deki 70 küsur vilayete hizmet vermekteyiz. Marines aynı zamanda ihracat da yapmaktadır. Türkiye Cumhuriyetleri, Kıbrıs, Irak ve Avrupa gibi ülkelere, Avrupa'daki ülkelere ihracat yapmaktayız.
Ana firma ile birlikte 5 firma ile birlikte çalışmaktayız. Bunlar TSM dediğimiz Orkinos'la ilgilenen firmamız var. Bu Japonya'ya ihracat yapmaktadır. Tamamıyla orkinos ve çiftlik işleriyle uğraşır. Merlion firmamız ithalat yapmaktadır. Yoğun bir ithalat programı olan bir firmamızdır. Türkiye'ye gelen balığın hemen hemen %30, %40'ını ithal etmektedir. Aynı zamanda Kemal firmamız zaten bizim ana firmamız. Zaten fabrikalarımızın 6 tane fabrikamızın da mevcut çalıştırıldığı firmadır. Marines aynı şekilde. Tabii son zamanlarda Sagun Su Ürünleri Hali adı altında bir firma daha kurduk. Türkiye'nin ilk özel halini kurduk. Fishboxe dediğimiz yeni bir franchise sistemi söz konusu, balık ekmek üzerine. Üç çeşit balığın satıldığı kiosklarla yapılan ve aynı zamanda AVM'lerde restoran şeklinde konsepti olan bir franchise üzerine çalışıyoruz. Bunun yanında bir balık market düşünüyoruz. Daha büyük kapsamlı. Onlar daha henüz proje aşamasında. Her geçen gün ailemize yeni bir projeyle ilgili iştirak edilmektedir. Büyüyen pazar içerisinde yerimizi almaya çalışıyoruz. Balık pazarı son zamanlarda hızlıca büyümektedir. Tabii ki sağlıklı bir ürün olması insanların tercih sebebidir. Artık doktorlar da sık sık bunu görsel yayınlarda yayınladıkları için artık insanlar balığa eskisi gibi değil, daha sıcak bakmaktadır sağlık açısından.